Zıpkın da. Siz de kafayı yemişsiniz. Benim babamı Kara öldürdü. Zıpkın kendini niye yakıyor? Siz buna nasıl müsaade ediyorsunuz ya? Deli misiniz siz?
Biz deli değiliz.
Delisiniz, kafayı yemişsiniz.
Belki kafayı yedik, belki bedel ödüyoruz.
Böyle bedel mi ödenir ya?
Ya ödenir. Ödenir, Ali böbreğini verdi. Zıpkın da girer yatar. Kara daha fazlasını istesin, daha fazlasını veririz.
Bu çok saçma. Bu çok saçma.
Sana saçma. Bize saçma değil.
Ne demek saçma değil ya? Zıpkın konuşmasa da bizde video var. Kara cinayeti itiraf etti. Ben de çektim. Niye kullanmıyoruz? Niye? Hı?
Hüma Hanım, anlamıyor musun? Biz istemiyoruz. Zıpkın istemiyor. İsteseydik şu an Zıpkın burada Kara hapiste olurdu. Ama istemiyoruz.
Yalnız o sizin istediğinizle olmuyor köksüzler. Teslim olmaya gidiyorum. Akşama kavuşursunuz zıpkınıza.
Kara!
Kara! Kara!
Teslim olmak yok.
Ne yapacaksın Ali? Öyle bayıltıp böbrek vermeye benzemez oğlum bu. Bir yolunu bulurum yine teslim olurum zaten.
Lan Kara o kadar kararlıysan niye geldin lan buraya o zaman? Niye lan gidip teslim olmadın da buraya geldin Kara?
Çatal, içelim mi iki lokma bir şey ya?
Kara dur, dur hastasın.
İyi.
Daha ateşin düşmeden açma kapıyı, soğuk.
Getir oğlum iki lokma bir şey hadi.
Çatal!
Gitsene lan içeri. Sen daha iyileşmedin.
Çatal!
Ne var lan?
Köksüzleri gördün mü?
Gördüm gördüm, görmem mi?
Beni sordular mı?
Allah'ım ya. Yok vallahi hiçbiri sormadı. Kıyamam lan sana Kara. Köksüz tayfa hala seni düşünüyor mu sanıyorsun lan sen? Unuttular lan seni, çoktan unuttular.
Ne biliyorsun?
Lan unutmasalar buraya gelirlerdi değil mi? He? Erdal abinin seni mezattan alıp buraya tıktığını hepsi biliyor. Geldiler mi? Gelmediler. Çünkü bu cehenneme girip seni kurtarmaktansa Kara'yı unutmak daha çok işlerine geldi biliyor musun? Ya. Üzülme oğlum, üzülme. Zamanla daha iyi anlarsın be Kara. İnsanoğlu böyledir. Düşeni ardında bırakır, yaşamaya devam eder. Lan madem onlar seni unuttu, sen de onları unut gitsin be. Anladın mı?
Getirsene oğlum şunları.
Çatal haklı. Unut artık köksüzleri.
Ben onları ölene kadar unutmayacağım. Eğer büyüyene kadar yaşarsam onlara Kara'yı hatırlatacağım. Bir daha hiç unutmayacaklar beni. Hiç. Hiç.
Ben helallik istemek için geldim. Saçma bir şey, boş ver.
Kara. Hakikaten mi lan? Helallik istemeye mi geldin?
Ben orada beni bıraktınız, bir daha aramadınız, hayatınıza devam ettiniz sandım. Kara'yı unuttunuz sandım. Dedim ki zaten öleceğim, cehenneme gideceğim. Niye onların hayatını da cehenneme çevirmiyorum ki dedim.
Şimdi düşününce mantıklı geldi.
Sabit.
Oğlum. Lan. Hiç unutmadık lan seni Kara. Hiç unutmadık.
Ben öyle sandım. Dedim ki benden nefret ederlerse, hayatlarını cehenneme çevirirsem bir daha unutmazlar dedim. Çünkü yok sayılmak nefret edilmekten daha çok koyuyor biliyor musunuz?
Biliyoruz oğlum. Biliyoruz. Senin sayende öğrendik onu.
Ben de öğrendim. Yok saymıyormuşsunuz beni. Sen benim için böbreğinden vazgeçiyormuşsun. Zıpkın hayatından geçiyormuş. Ben çok yanlış anlamışım be abi. Varmışım ben. Gerçi şimdi tam var olduğumu anladığım anda yok olmak biraz koyacak ama olsun. Hiç sarılmaya falan gözyaşına, merasime gerek yok. İstemem de zaten. Ben gidip teslim oluyorum, cezamı çekiyorum. Hakkınızı helal edin. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Kara hayatınızdan çıkar.
Şş.
Ali.
Kara! Çık lan. Ben sarılmadan seni hapse gönderir miyim? Çık lan!
Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı. Ömrümün derdidir benim meselem. Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı. Ömrümün derdidir benim meselem. Mesele, alın yazım gibi mesele. Kırık sazım gibi mesele.
İki gözüm gibi mesele.
Abi yeter bu kadar hadi.
Mesele bir sevda türküsüdür mesele. Aşkımın öyküsüdür mesele. Yeryüzü gökyüzüdür mesele. Mesele.